Etsiz taze fasulyemiz için beş yüz gram kadar taze fasulye kullanacağız. Ondan sonra iki adet kuru soğanımız, bir adet havuç, beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, bir adet domatesimiz, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, üç diş sarımsağımız olacak. Tenceremizin altına hafif yağımızı döküyoruz. Yağımızı döktükten sonra soğanımızı güzelce bir şekilde piyaz şeklinde doğrayalım. Onu hafif bir serpelim. Onu serptikten sonra havuçlarımızı kabuğunu soyuyoruz. Onu da ince ince doğruyoruz. Altına serpiyoruz. Onu da serptikten sonra fasulyemizi ince ince doğruyoruz. Üzerine serpiştiriyoruz. Serptikten sonra ikinci kata geçiyoruz. İkinci kata da aynı şekilde soğan, havuç ve fasulyemizi güzelce bir şekilde bir serpiştiriyoruz. Aralarına seviyorsak limonumuzu aynı şekilde ilave edebiliriz. Ona da ilave ettikten sonra son katına geliyoruz. Fasulyelerimizi güzelce bir şekilde tenceremize yerleştiriyoruz. Üzerine soğanımızı tekrardan domatesimizi ilave ediyoruz. Birkaç tane de limonumuzu üzerine ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra ayrı bir kabımızın içine yağımızı, baharatımızı, tuzumuzu ve salçamızı ilave ediyoruz. Onları güzelce bir karıştırıyoruz. Onları karıştırdıktan sonra sosumuzu üzerine döküyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Programımız boyunca o pişecek ve piştikten sonra harika bir sunumumuz olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diye.